Yağmurun sesi tiz senin sesin gibi, pıt pıt ediyor sokakta sokakta. Bir kedi miyavlaması duysam hatırlarım seni oy oy oy. Bir kedi miyavlaması of. Bir köpek geçer sokaklarımdan, havlaya havlaya geçer de gider. Kedi de öteki taraftan miyavlar. Miyav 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 miyav. Oy kedi kedi oy gariban kedi, neden miyavlarsın dertli dertli? Oy kedi kedi oy gariban kedi, miyav miyav dedin yaktın içimi. Oy kedi kedi oy gariban kedi, miyav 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 gariban kedi oy gariban kedi. Aylar geçmiş aradan kedi aranır. Aylar geçmiş aradan kedi aranır. Bak işte Mart geldi, kedi aranır. Bir yıl olmuş, bir yıl olmuş kedi aranır. Vay kedi, vay kedi, gariban kedi. Senin miyavlaman adın bre kedi. Değmez ona kedi, değmez, değmez ona be. Değmez ona kedi, ey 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 güzel kedi, ey tatlı kedi.